Selamünaleyküm arkadaşlar. Böyle birbirlerine... Alışma. Zana gel bu tarafa. Zana! Baraz! Baraz! Gel bu tarafa Polat. Gel bu tarafa. Ne? Oğlum bela mısın sen? Anlaşmayacak mısın? Soros! Soros sana ne oluyor? Zana! Gel bu tarafa gel. Gel. Gel bu tarafa Polat. Gel. Gel oğlum gel. Gel. Soros. Ortalık karıştıran üçkağıtçı. Gel. Soros. Soros sana ne oluyor oğlum? Baraz, Polat. Hayvan gibi güçlü arkadaş. Durduramıyorum ki bunu. Bak Baraz'ın ayağını mı tuttun sen? Ya sen ne yaramaz bir hayvansın. Anlaşmayacak mısınız siz oğlum? Ha. En son anlaşacaksınız böyle. Yani sonunda böyle anlaşmanız lazım. Başka çareniz yok. Başka çareniz yok. Soros. Ortalık karıştıran hep Soros. Polat rahat ol. Rahat dur. Gel, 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 gel. Gel Polat gel. Polat gel. Ben Polat'ın bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum. Uf. Gel bu tarafa. Gel, gel yemeğini ye. Bak sana geldi, yemeğini de yedi. Zaten sen hayvanlardan gelmişsin, Zana'yı dövmüşsün. Zana o hıncından Zana da daldı ona. Soros ayrı bir üçkağıtçılık yapıyor. Gel bu tarafa. Sus. Baraz'ım bir şey oldu mu oğlum? Gel. Polat. Seni bundan sonra bağlamayacağım zaten oğlum. Sen bağlandığı zaman sen daha çok çıldırıyorsun. Gel bu tarafa. Ben ayağını ilaçlayayım dedim. Bu direkt kavgaya yöneliyor. Bundan sonra seni bağlayacağım oğlum. Sen de bundan sonra sana salınmak yok. Bundan sonra kesinlikle böyle sana iki dakika yan yana gelmeyesiniz ha. Yan yana gelse zaten cıvıtırsınız siz. Gel buraya. Sen burada bundan sonra bunun yerinde, Baraz'ın yerinde kalacaksın. Sana yukarı da gitmek yok. Cezalısın. Hele ki sen Soros. Gel buraya, gel buraya, gel, gel. Soros gel. Soros gel. Gel oğlum, gel. Gel.
Sen bir daha kavga edecek misin? Bana bak, bana bak, yüzüme bak. Bak bana bak. Şşş. Polat. Bir daha kavga edecek misin? Bak da ayağının altı iyileşmemiş. Hele ki bu. Hele ki bu. Sana daha gelmedik. Sen niye akıllı durmuyorsun? Niye akıllı durmuyorsun? Niye? Sen Polat'tan daha çok mücadele ediyorsun. Ha kızım? Aslanım benim, prensesim. Bak kavga etmeyin oğlum. Baraz da buranın artık bizim köpeğimiz. Yatıyor musunuz? Aslanlarım benim. Tamam yatın. Size demedim. Gir içeri. Gir içeri çabuk. Gir içeri, ben yemeğini getirip vereceğim burada. Yaramaz seni. Bak. Yavrulara basma. Baraz gel oğlum. İşte arkadaşlar birini salıyoruz. Diğeri yaramazlık yapıyor. Diğerini salıyoruz. O yaramazlık yapıyor. Bunu salamıyorum zaten. Bunu saldığım zaman hayvanlara tamam geliyor. Sıkıntı yok. Baraz'ım bir şey oldu mu oğlum? Yok yok bir şey yok o. Ben yukarıdan geldiğim zaman o kan vardı zaten. Bakayım. Nereni tuttu başka? Ha, burnun üzeri tuttu. Tuttu. Hayır. Bir şey olmaz aslanım benim. Bir şey olmaz koçum. Burayı da mı tutmuş? Vay üçkağıtçı seni. Aslanım benim. Ayağına ne oldu oğlum? Bir şey oldu mu? Hayır. Tamam. Oğlumun yemeğini de vereyim. Gel içeriye. Sen gel içeriye. Gel. Sen bir daha onların yanına gitmeyeceksin. Gel. Nasıl hayvanlara da gelmeyeceksin. Arkadaşlar salıyorum. Yani bizim burada daha önce de belirttim. Demir yolu var. Tren rayları falan. O yüzden hayvanlarımı pek fazla salamıyorum. Şöyle bizim de tren yolu arası en fazla 70-100 metre olsun. O yüzden çok sıkıntılı bir durum. Hayvanlarımızı da doğru düzgün salamıyoruz. Ancak dağa falan gittiğimiz zaman götürelim. Sen var ya sen. Ben seni öldüreceğim. Sen nedir? Sen daha çok mücadele ediyorsun oğlum. Hele boyuna bak, posuna bak. Yaramaz. Bir de gidiyor Polat'ın zaten Baraz bak ayağı da ağrıyor. Oğlum sen, insan gider Baraz'ın elini tutar. Sen gidiyorsun Polat'ın elini tutuyorsun. Ya böyle olur mu?
Üçü birden Polat Baraz'a saldırdı. Seni döverim ha. Seni de buna sabalayacağım sana da. Yok öyle. Buralarda bakıyorum yat koşturuyorsun sen. Yaramaz seni. Dişlerin de dökülmüş yine rahat durmuyorsun. Bakayım bir. Bakayım oğlum. <laughs> Aslan oğlum benim. <laughs> Koçum koçum. Baraz. Arkadaşlar Baraz'ın yemeğini de vereyim. Bizim burada bir yağmur başladı. Fırtına. Hadi gel. Polat'ım. Soros gel oğlum. Baraz yemeğini yiyor. Ya çok şükür bir şey yok. Yani bunlar arkadaşlar böyle böyle mecbur birbirlerine alışmaları lazım. Yani kavga da ederler. O normal bir şeydir çünkü. Yani Polat buranın yavrusu. Zana aynı şekil. Soros aynı şekil. Baraz da yeni gelince ister istemez bir tepki gösterirler birbirlerine. Zamanla alışırlar inşallah. Hep birlikte göreceğiz. Gel oğlum. Kızım sen burada mısın? Aslanım benim. Sen nereye geliyorsun? Sen, hayır yaramaz. Gir içeri. Gir içeri. Yağmur yağıyor oğlum. Koş. Hadi. Gir içeri. Ekmek mi yiyeceksin? Al. Gel biraz ye bakalım. Gel. Arkadaşlar nasıl yiyor? Nasıl yiyor? Hay. Hay benim koçum. Zaten sabahları sütle karışık biraz ekmek verdim, yediler. Çünkü ne olur ne olmaz ister istemez Zana doyuramayabilir. O yüzden mecbur biraz ek gıda vermem lazım ondan sonra. Yavrulara iyi bakmamız lazım. Yoksa şimdi keçilerin sütü de kesildi. O yüzden sıkıntı çekeceğiz biraz. Yapacak bir şey yok. Biraz mama falan almamız lazım. Hadi git içeriye oğlum. Hadi koş. Koş gir içeriye. Gir içeriye. Aslan oğlum benim maşallah. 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 Sen var ya sen. Biz seninle en sonunda çok kötü kavga edeceğiz. Sen dur. Git hadi git, erkeksin, git oraya. Polat sen bir daha kavga et. Var ya seni. Gel. Çok kötü rüzgar geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz.